Muhterem Divan Başkanımız, muhterem Divan, muhterem İl Başkanım, siyasi partilerimizin çok kıymetli parti başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları, Pamukova ilçemizin çok kıymetli ilçe başkanı Hasan Gökçe Bey, yönetimi, misafirleri, Pamukova ilçemizin yine kıymetli sakinleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Tabii biz elli altı yıllık bir partiyiz. Milli Görüş Hareketi yeni bir hareket değil. Her zaman ifade ederiz. Tabii biz arzu ederdik ki bu salon hınca hınç dolsun. Ancak şunu da unutmamak gerekiyor ki biz iki kişi kalsak birimiz aday oluruz, diğerimiz ona oy veririz. Her zaman ifade ediyorum muhterem kardeşlerim. İnanın bir kardeşiniz olarak ifade etmek istiyorum. Yıllardır, kırk iki yaşındayım ben. Ee, bu teşkilatın içerisinde kendimi, gözümü açtığımdan beri bu teşkilatın içerisindeyiz. İnanın çok olmanın bir önemi yok. Planlı ve programlı olmanın önemi var. Planlı, programlı olursanız bu salonda bulunan Hazirun bu Pamukova ilçesini iktidara çok rahatlıkla taşır. Bundan hiçbir zerre kadar şüpheniz olmasın. Bakınız ben beş yıl il başkanlığı yaptım. Tanıyanlarınız tanır. Ben Elazığ il başkanıydım. Bu beş yıl süresi boyunca hakikaten çok büyük başarılara imza attık. Teşkilatlarımızla birlikte bunu yaptık. Herkes bilir, ilçe teşkilatlarında, il teşkilatlarında kaç kişinin ne kadar e, görev icra ettiğini üç aşağı beş yukarı hepimiz biliyoruz. Bu anlamda tabii ben bunları konuşmamın sonunda ifade edecektim ama hemen girişte ifade etmemin de tabii ki temel nedeni bir motivasyon kırgınlığına yol açmasın diye bunu ifade etmek istedim. Muhterem kardeşlerim, şimdi asıl konuşmama geçmek istiyorum. Türkiye'de ve dünyada olan olayların hiçbiri tesadüfü değil. Bugün Türkiye'de hükümetler değişmesine rağmen, iktidarlar değişmesine rağmen Bakanlıklar değişmesine rağmen eğer milletimizin problemleri hala olduğu gibi yerinde sayıyorsa ve gittikçe derinleşiyorsa, milletimizin problemleri azalmak yerine artıyorsa kimse bunun tesadüf olduğunu iddia edemez. Bunlar hepsi planlı programlı eylemlerin sonucudur. Biz bunları, bu planları, bu programları bilmeden buna yönelik anti planları, karşı planları ortaya koymamız mümkün değil. Muhterem kardeşlerim, Türkiye'de maalesef tüm dünyada küresel güçler ülkelere belli roller biçmişler. Türkiye'mizde de uygulanan sistem sömürü sistemidir. Sömürüye dayalı kurulgu, kurgulanmış bir sistem var. Bakınız, hepiniz Anadolu insanıyız. Anadolu'nun çeşitli yörelerini de geziyoruz, görüyoruz. Bakınız, tarım ve hayvancılık maalesef çökmüş. Eskiden ülkelere et ihracatı yapan Türkiye'miz maalesef şu an ismini bile bilmediğimiz ülkelerden hayvan ithalatı yapıyor. Şu an gidin gezin, ben bir Anadolu çocuğu olarak, bir Elazığlı hemşeriniz olarak gidin gezin, Anadolu'daki ahırlardaki hayvan sayısı onda birine düşmüş durumda. Maalesef bu duruma gelmişiz. Diğer taraftan bakıyorsunuz sanayide teknoloji üreten tesislerden ziyade bu teknolojileri montajlayan bir sanayi anlayışına maalesef Türkiye sahip olmuş. İşte Sakarya'mızda, Bursa'mızda, İstanbul'umuzda, Marmara bölgemizin neredeyse tamamında tabii ki bu yatırımların hepsi çok değerli, çok kıymetli olmalı. Fakat bunun yanında dengeli bir kalkınma politikası olmalı. Tekstil sanayine baktığınız zaman hep e, katma değeri düşük üretim anlayışlarına dayalı bir e, kalkınma anlayışı var. Bakın burada işte Toyota fabrikası, bütün teknolojisi, ham maddesi dışarıdan geliyor. Elektronik sistemi, motoru, efendime söyleyeyim bir birçok e, ham maddesi dışarıdan geliyor. Burada Sakarya'mızda montajlanıyor. Bursa'da hakeza öyle, İstanbul'da hakeza öyle. Niçin biz teknoloji üretemiyoruz? Bunlar çok zor olduğu için mi? Hayır. Türkiye'nin ayağa kalkmasını istemeyenler, Türkiye'nin ayağa kalkmasını istemeyenler teknoloji üretmesini, kendi teknolojisini kendinin üretmesini, katma değeri yüksek ürünler üretmesini arzu etmiyor. Sadece kendi işlerine yarayacak kadar bir insan kaynağının olması onlar için yeterli. Bu yüzden eğitim sistemini de çökertmiş durumdalar. Şimdi hepimiz duyuyoruz. Ya eskinin mühendisleri nerede, şimdinin mühendisleri nerede? Mesela ben elektrik elektronik mühendisiyim. yirmi yıllık mühendisim. Bir fabrikam var, nacizane. Aydınlatma ürünleri üretiyoruz. Senede yirmi yirmi beş tane stajyer alırız. Her sene gelen mühendisin maalesef eğitim kalitesinin düştüğünü görüyoruz. Bu her alanda böyle. Öğretmenlerde böyle, farklı alanlarda böyle. Niçin? Bu vatandaşlarımız, bu evlatlarımız teknoloji üreten bireylere dönüşmesin diye bilinçli olarak maalesef ülkemizin eğitim sistemi çökertilmiştir. Muhterem kardeşlerim, diğer taraftan bir bakıyorsunuz belediyeler eliyle bir liralık iş bazen on liraya, bazen yüz liraya yapılıp vatandaşımızın hazinesinin boşaltılmasına vesile olunuyor. Bugün hatırlayın, işte biz Saadet Partisi olarak Elazığ'da İl Başkanlığım döneminde Elazığ Belediyesi'nin bir ihalesinden dolayı savcılığa suç duyurusunda bulundu. Mesele neydi? seksen iki tane çöp kamyonu kiralıyorlar üç yıllığına. İhalenin bedeli ne kadar? beş yüz kırk milyon T L. beş yüz kırk trilyon eski parayla. Araçları satın alsanız ne kadar yapıyor? yüz milyon lira yapmıyor. Bakın gidip araçları satın alıyorsunuz yüz milyon T L. Ama araçları üç yıllığına kiralıyorlar beş yüz kırk milyon T L. Ondan sonra da bu sadece bahsettiğim bir belediyenin bir tane ihalesi. Bir belediye beş sene boyunca binlerce ihale çıkıyor, yüzlerce ihale çıkıyor. Her birinde Türkiye'de birçok belediyenin olduğunu düşünürsek, her biri böyle yaparsa bu milletin hazinesi dayanır mı buna? Hazine dayanmadığı için maalesef vergilerle, zamlarla milletimize yükleniliyor. Çok enteresan bir tarafını daha ifade edeyim. Bu savcılığa verdiğimiz belediye AK Partili bir belediyeydi.
Bu ihaleyi alan firmanın sahibi Beşiktaş Belediyesi'ne de aynı ihaleyi alıyor. Belediye başkanı ve firma sahibi tutuklanıyor ama fir, belediye, Elazığ'daki belediye AK Partili olduğu için maalesef en küçük bir adım atılmıyor. Maalesef ülkemizde adalet sisteminin de siyasallaştığını, daha doğrusu siyasetin baskısı altında kaldığını üzülerek görüyoruz. Krom'un senelik net karı ne kadar biliyor musunuz? Yarım milyar dolar. elli iki milyon dolara bir yat parası bile değil, Yıldırım Holding'e verildi. Net karı yarım milyar dolar. Bunun gibi Türkiye'nin çeşitli e, yerlerinde milyar dolarlarca yeraltı kaynaklarımız var. Maalesef bunların da yurt dışına ham olarak kaçırıldığına üzülerek şahitlik ediyoruz. Ve bunu da ham olarak kaçırırken, saflaştırma işlemi yaparken bu ülkenin hidroelektrik santrallerinin, bu ülkenin termik santrallerinin enerjisini kullanıyor, saflaştırıp yurt dışına kaçırılıyor. Ben buna kaçırma diyorum çünkü e, yok fiyatına götürülüyor ve oradan paslanmaz çelik yapıp bize tekrar geri satıyor. Katma değeri yüksek mikroçip yapıp bize geri satıyor. İşte silisyumu götürüyor, orada saflaştırıyor, getiriyor bize mikroçip olarak gönderiyor. Efendime söyleyeyim, e, şu an Türkiye'de çok şaşıracaksınız ama paslanmaz çelik fabrikası yok. Paslanmaz çeliği biz yurt dışından alıyoruz. Çelik ayrı, paslanmaz çelik ayrı. Bu ikisinin ayrı çelik fabrikası var. Ama maalesef paslanmaz çelik fabrikası yok. Her türlü kaynağımız var. Ancak biz bunları bu krom fabrikalarını özelleştirdiğimiz için, krom böyle basit bir e, maden değil. Bugün krom yüzünden savaşlar çıkıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye krom yüzünden Almanya ve İngiltere'yi hizaya getirdi. Dolayısıyla krom çok önemli bir e, maden. Silah sanayinde kullanılıyor, füze sistemlerinde kullanılıyor. Aklınıza gelebilecek tank sanayinde, zırh sanayinde kullanılan bir e, element. Muhterem kardeşlerim, işte Türkiye'mizin yeraltı, yerüstü kaynakları, insan kaynakları maalesef bu şekilde e, israf ediliyor.
Bizim bir ideolojimiz var. Biz maddi kalkınmanın yanında manevi kalkınmayı da destekliyoruz. Özet olarak bu. Maddi ve manevi kalkınma. Ne demek manevi kalkınma, maddi kalkınma? Erbakan hocamız her zaman şunu ifade ederdi. Kalkınma ikisi bir arada olmalı. Maddi ve manevi kalkınma bir arada olmalı. Şimdi siz Amerika şu an maddi olarak kalkınmamış mı? Kalkınmış. Ama nedir? Diğer ülkeleri sömürerek bu zenginliği elde ediyor. İngiltere hakeza sömürge ülkelerinden zor kullanarak, güç kullanarak bu zenginliği elde ediyor. Bu onu ne yapar? Adil bir devlet yapmaz. Bu onu zalim bir devlet yapar. Dolayısıyla biz kalkınırken mutlaka hak temelli, hak temelli bir kalkınma politikasını savunuyoruz. Buna da kısaca biz adil düzen diyoruz. Hak temelli kalkınma politikası. Yani biz insanlara emeğinin karşılığını adil bir şekilde vermeyi e, savunuyoruz. Yine kendi öz kaynaklarımızda kalkınmayı savunuyoruz. Yine faiz sistemine dayalı değil, sömürüye dayalı değil, faizsiz bir ekonomik kalkınma modelini savunuyoruz. Elementi çok kıymetli bir element. Hatırlayın, bir profesörümüz vardı. Bir profesörümüz vardı. Ekibiyle birlikte Isparta uçağını düşürdüler. Ne için? Dünyada Amerika uranyumdan nükleer enerji üretiyor. Kendisine binlerce yıl yetecek enerji üretiyor. O uranyumdan enerji üretirken arada da bazı elementler elde ediyor. O elementlerin ismini verip kafa karıştırmak istemem. Plütonyum iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz dokuz zenginleştirilmiş elementler üretiyor. Bu elementleri de alıp atom bombası yapmakta kullanıyor, nükleer bomba yapmakta kullanıyor. İşte Mars'taki uzay aracında seksen yıllık enerji üretecek, efendime söyleyeyim, nükleer maddeler kullanıyor. Şimdi fark ettiler ki Türk bilim insanları dediler ki toryum e, uranyumdan çok daha az tehlikesiz bir madde. Ara eleman elementler de çıkmıyor ve Türkiye'nin binlerce yıllık enerjisini karşılayabilecek kapasitede. Nükleer silah yapmıyorsun. Sadece enerji üretmek için. Bunun yolunu keşfettiler ve bu bilim insanlarımızın uçağını düşürdüler. Hepsini bir arada heyet olarak bir yere giderken bu uçağı düşürdüler arkadaşlar. Buna biz tesadüf mü diyeceğiz? Bunların hiçbiri tesadüf değil. Bu ülkenin ayağa kalkmasını istemiyorlar.